Sizlerle birlikte ikinci bölüme kaldığımız yerden devam edeceğiz Modlu Survivor'a. En son ev yapıyorduk arkadaşlar. Hey, sen ne kadar güzel yiyorsun. Şimdi hemen öldürelim bu çevreyi. Yaşamamız gerekecek. Aa! Oha! Patla oğlum, patla patla patla. Uy, bir taşla iki kuş. Ben hemen şey yapayım da, tavukmuş lan o. Abi canlar, abi zombiler olduğu için ben uyuyamayacağım ki ya. Ben nasıl uyuyayım abi? Öleceğim. Nasıl bir şey var böyle taraftan geliyor. Abi bu niye burada? Ananı ya abi evi kaybettim ya. Hayır ya. Ben hemen uyumak istiyorum. Oh. Geceler yansın yansın. Hemen şimdi yerleri yapmaya başlayalım. Yerlere ama şimdi kürek lazım ama kürek yapalım. Kürek yapmadan önce biraz daha odun toplayacağım ben. O gözüm açılıyor, yemin ediyorum ya. Yeter. Hemen şunları bir çevirelim. Bunu yapmak için ne gerekiyor? Ama neyse yaparız hemen 2 dakikada. Hayır yok, bunu düşecek. Hadi be. Ne fazla toplamışım abi. İkisi de çıktı, ne güzel. <sighs> Şimdi hemen yapalım. Kazıma başladım buradan. Bismillahirrahmanirrahim.
Hızlı hızlı kazalım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böylece videolar hızlıca hızlıca gelir. Tamam. Şu yerlere hemen tatlı bir döşelim. Şuraya fazladan. Bugün milli maç var arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Milli maç. Şu koridor var ya, şuradaki koridor var ya arkadaşlar. Oraya bir çuval tablo falan yapayım. Hemen ben bir odun kırayım. Normal sade odun. Bir maden falan bulmak lazım bir de ya. Önce bir ev yapalım, bir yerleşek de eve. Şuraya bırakmışım ya. Şunu bir hemen 2 dakikada yapak. Yemin ediyorum böyle meşe odunu kalmadı. Resmen adada yaşıyorum. Bu ne ya? Adada yaşamak olunca böyle hayatta kalma zor oluyor. Maden bulmak gerekiyor. Ben hemen açayım da koordinatları. Ha. Bir aç. Lay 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 lay. Ay.
Hatta izleyici modu. İzleyici modu olursa bir daha zaten izleyici yani mod değiştiremiyoruz çünkü oyunda bu tuşları indireceğim, bu mod bug oluyor. Abi yetmez ya, yetmeyecek. Yok abi imkansız yetmeyecek. Abi yok, yetmedi. Direkt şuralarda olmuyor mu ya? Abi ne çok filan var burada ya. Baksanıza oğlum, full kaynak oldu. Şansımız. Abi hiç ağaç falan bir şey yok ya. Normal meşe ağacı. Hatta arkadaşlar bir süs olsun diye böyle bir meşe yapraklı yaprakların içine sokunca daha güzel oluyormuş galiba ya. Bir deneyeceğim. Kızmıyor yani. Ay ananı sik. Ya oğlum ya. Neyse ben direkt böyle meşe ağacı koyayım ben. Hemen şöyle. Bakın giriş kapısına güzel bir ben bir süs yapabileceğimiz ben bir şey biliyorum. Şunu al. Ondan sonra şu çubuğu alıyoruz. Elektrik çubuğun direğimine. Şundan alıyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar böyle böyle. Güzel olmadı mı? Hareket ediyor ya.
Şöyle bir doldurarak. Küçük oldu. Evet, vallahi yemin ediyorum küçük oldu. Hı. Evimiz çok güzel oldu. Evin dışını da yapalım. Şöyle basamak. Crafting'i kırdık ya. Şimdi hemen onu aldık. Koy abi. Şöyle basamak. Lan balta yok. Kırılmak üzere ya. Hay ananın. Abi creeper var, sıkıntılı ya. Bak gördü piçe bak nasıl geliyor. Ya buralarda çok sıkıntılı ama ya. Mal vuramadım. Kılıcım kırılacak. Ay. Kırıldı işte. Ölsün oğlum. 42 tane toprak. Ve zorluk kolay mod bir de he. Ay salak bak salak. Oradan aşağı at. Üstüme atla kanka. Gel üstüme atla, üstüme üstüme. Gerizekalı. Özürlü piç.
Ya salak ya. Ben niye su kovası var ya? Şu kovaları yerleştirelim. Ya hayır canavarların da. Hava çıktım şu anda. Başka canavar yok değil mi? Yok gibi. Allah içine girmiş. Heh. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta yeni bölüme geçtiğimiz zaman yani ben bu evi bitirmiş olacağım inşallah. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.